Merhaba, bu videoda sizlerle birlikte bağımlılıkları konuşacağız. Şimdi bağımlılıklar aslında güzel şeylerdir ve düzenli yapılırsa, sağlıklı olursa, amacı güzel olursa sizi belli bir ritme sokar. Ne gibi? Spor bağımlılığı. Yani siz sürekli egzersiz yapmaya alıştıysanız o zaman rahat rahat nefes alabilirsiniz vesaire vesaire. Ama kötü bağımlılıklar maalesef hayatınızdan götürür. Bir nolu bağımlılık, alışveriş bağımlılığı. Şimdi alışveriş bağımlılığı erkeklerde de var. Yani kadınlarda var demeyeceğim. Kadınlardakini artık bağımlılık diyemeyiz. Yaşam <laughs> tarzı, elinizdekinin eğer aylık olarak elinize geçen maaşın %15'inden fazlasını harcamıyorsanız sorun yok. Maaşınızın %15'inden fazlasını harcıyorsanız bağımlısınız. Yani %30'a falan çıkıyorsa bağımlısınız. Bir diğer şey insan bağımlılığı, ilişki bağımlılığı da diyebiliriz. Bazı insanların özgüveni düşük olduğu için özellikle anne babanın yetiştirmesi konusunda sorun varsa, yani anne baba kötü, eksik iletişim sahibi insanlarsa, insanlar da yetiştikçe, yani o çocuk da yetiştikçe insan bağımlısı oluyor. Bu insan bağımlıları bazı ilişkilerde kız arkadaşına, sevgilisine aşırı bağlanabiliyor. Sevmiyor da sevmeyi seviyor, varlığını seviyor, güvencesini, sigortasını seviyor. Bu insan bağımlılığı tabii ki gerçek değil, sanal ilişkiler oluşturabiliyor. Beraber olduğunuz sürece sorun yok ama ayrıldığınız zaman, ayrılmaya çalıştığınız zaman insan bağımlılığı zarar verir. Aşk maşk vesairesine bu konulara girmiyorum. Diğer bir mesele madde bağımlılığı. Madde bağımlılığı, bakın çok hafif başlıyorum. Kafein, sigara, alkol, uyuşturucu. Bunların hepsi madde bağımlılığıdır. Çok manyak madde bağımlısı olan da var. Yani leblebi tozu burnuna çeken adam görmedim ama gidip tiner uhu koklayan insanlar gördüğünüz zaman bunlar konumuzun artık dışı. Dolayısıyla madde bağımlılığı bu şey konuşmanın dışında, onlara değinmeden geçtiğimi düşünmeyin diye özellikle söyledim. Bir başka şey yeme bağımlılığı. Bu obeziteyle, şişmanlıkla vesaire hiç alakası yok. Güzel yeme ya da sürekli kola, işte fast food tarzı şeylere yemeye bağımlı olmakla alakası var. Bu tedavi edilebilir. Bunun sebebi çünkü başka alanlardaki eksikliğinizdir. Eğer sosyal olma imkanınız varsa, evde kalmıyorsanız, dışarı çıkıyorsanız daha az yersiniz. Ama siz bütün hafta sonunu, bütün ayı, bütün yılı evde geçiriyorsunuz. Buzdolabı en iyi arkadaşınız olacak. Bir başka konu sosyal bağımlılık, sosyal medya bağımlılığı, internet bağımlılığı. Bu böyle iç içe geçmiştir. Ne demek? İnsanlar sizi like'lamadıkça, insanlar sizi beğenmedikçe yoksunuz. Siz insanlar sizi sevdikçe varsınız. İlk videolarımda bahsetmiştim. Black Mirror'ın 3. sezon 5. bölümü.
Gerçekten güzel bir fikir veriyor size. İnsanların birbirini beğenmesi sosyal medya bağımlılığı olarak. Lütfen ki araştırmalara göre günde 2 saat internette geçiriyoruz. İnternete bağlı geçiriyoruz minimum. Lütfen belli bir saat limiti koyun. Ve o belli bir saat limiti dışında Twitter'da, Facebook'ta, şurada burada bulunmayın. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Şeye gidiyoruz, yemeğe gidiyoruz, yemek yiyeceğiz. Ya arkadaş dur bir yiyelim ya. Birincisi paylaşma, yani yemek paylaşılmaz. Ayıp, yiyen var, yiyemeyen var. İkincisi yani başkaları için yaşamıyoruz ki, kendiniz için yaşayın. Zaten bütün ömrünüz boyunca yaşayacağınız 6 yıl. Yani çalıştığınız, uyuduğunuz, tuvalete gittiğiniz hepsini çıkartırsak 6. 6 yılın 3 gününü, 5 gününü nasıl oluyor da bu kadar cömertçe harcayabiliyorsun? Lütfen bağımlılıklarınız içerisinde internet, sosyal medya, tablet ve cep telefonu bağımlılığınızı bir kenara atın. Oyun oynamaya bir şey demiyorum. Belki psikolojin rahatlıyordur ama sürekli oradan like alacağım, buradan 5 tane teşekkür takdir belgesi toplayacağım değmez. Devam edelim. Daha çok bağımlılık var çünkü. Şöyle notlarıma bakıyorum bir yandan. Burada tabii üstüne değinemeyeceğimiz bazı bağımlılıklar var. Kumar bağımlılığına vesaire girmiyorum. Download bağımlılığı diye bir şey vardı. Şimdi o kalktı. Eskiden internet boşa akıyor. Bir an önce bir şeyler download edeyim gibi deliren insanlar vardı. Hiç kullanmadığı şeyleri download ederlerdi. Şimdi onun yerine ne aldı biliyor musunuz? Kullanmayacağınız şeyleri satın alma bağımlılığı. Bu alışveriş bağımlılığından apayrı. Stokçuluk. Yani 10 torba makarna almak gibi bir şey bu. Şöyle kitaplar yağıyor. Yani o kitapların arkasında zaten görünmüyor bile. Ne olur? Veya hani hobi. Puzzle alıyor, yapmıyor. Bilmem ne alıyor, yapmıyor. Bu alışveriş bağımlılığı apayrı bir olay. Bu stokçuluk. Yani sen okumayacağın kitabı niye alıyorsun? Dolayısıyla lütfen bu tür bağımlılıklarınıza dikkat edin. Çünkü Türkiye'deki hanelerin bütçesinin %7'si kullanılmayan şeylere gidiyor. Bakın %7'si az buz bir oran değil. Ve bazı gizli bağımlılıklar var. Bunlar da yavaş yavaş toplayacağım. Sevilme ve kontrol manyaklığı. Artık bağımlılık demiyorum, kontrol manyaklığı. Bu nasıl bir bağımlılık biliyor musunuz? Sana bir işi öğretiyor, gidiyor uzaktan bakıyor. Ya, yapamayacak galiba diyor, ben gidip yapayım. İşte bu zaman yönetimini mahveden, Kaizen sistemlerini ofiste parçalayan ve 6 sigma mükemmelliyetçiliğini <laughs> Yine katleden diyeyim, argo bir kelime kullanmayayım, batıran bir şey. Çünkü sen başkasının işini hayatında yapmaya kalkarsan ve her şey kontrolün dahilinde olsun istersen mide hastası olursun, bağırsak hastası olursun, kalp hastası olursun. Ve emin ol seni de çok güzel yolarlar. Yani sen bir şeyleri kontrol ettiğini sanırken o benim kontrolümde, bunu ben yönetiyorum, hiçbir şey aksamayacak, her şey muhteşem. Başka bir insan senin bu huyunu kullanır. Unutmayın, 24 saatiniz var. Bu 24 saatin ne kadarını sizin kontrol ettiğiniz önemli. Neleri kontrol ettiğiniz değil. İnsanların kararlarını, hayatlarını yönetemezsiniz. Sen çocuğuna dersin ki ya kesin işte baytar olacak, ressam olur. Bu senin kontrol edebileceğin bir şey değil. Yani uzun vadede insan hayatını ve kısa vadede başkalarının gününü, zamanını, saniyesini, dakikasını kontrol etmeye bağımlı olmayın. Yavaş yavaş bitirelim. Videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz tabii ki. Bir son bağımlılık, hani onu değinip bitirelim. Her şey olma bağımlılığı. Bu insanlar böyle sohbet ortamına girdiği zaman her şeyi bilir. Her şeyi öğrenmeye çalışır. Android kursu çıkar ona yazılır. iOS kursu çıkar ona yazılır. Yemek kursu çıkar ona yazılır. Şarap tadıma yazılır. Kapadokya'da bilmem ne turuna yazılır. Bütün her yeri gezmeye çalışır. Bu insan hiç kimsenin insanı olamaz. Hiç kimsenin arkadaşı olamaz. Hani Facebook'ta baktığınızda 50 bin arkadaşı vardır. İnternetin yarısı adamı tanıyordur. Hep gülen pozları vardır. Çok mutlu gözüküyordur ama bu adam ölür. Gerçekten ölür. Çünkü hiç kimsenin olamadığı için hiç kimseyle ortak anısı olmaz. Çünkü siz insanlarla güzel bir yolda ilerliyorsanız 10 sene sonra hayatınızda olan insanlardır. Bu insan dönüp der ki abi zayıfladın, iyi yaşlandın, iyi oldun, başardın, bak bir yere geldin. Bunu diyecek insanlar yoksa sizin o insanlarla anlık Facebook için, Twitter için, kendiniz için tatmin amaçlı türettiğiniz hafıza, anı çöp. Dolayısıyla lütfen yaşama bağımlılığınız olsun, hayata tutunun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.